Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün T Y T Matematik temel kavramlardan üç adet soru çözümüyle karşınızdayım. Kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmanızı öneriyorum arkadaşlar. İçeriklerden haberdar olmanız için bu önemli tabii ki. Herkese iyi seyirler. Evet, şimdi birinci sorumuza bakalım. X ve Y asal sayı, Z iki basamaklı bir doğal sayıdır. X çarpı Y'yi ne vermiş arkadaşlar? X çarpı Y'ye Z'ye eşit vermiş. Z'nin iki basamak sayı olduğunu biliyoruz. X ve Y'nin de asal sayı olduğunu biliyoruz. Ben burada en az kaçtır dediğine göre burada X, Y ve Z'yi minimum almaya çalışacağım. En küçük asal sayımız iki. Bunu iki basamak sayı yapmak için, yani Z'yi iki basamak sayı yapmak için burada Y'ye beş verdiğimde ne olacak? Z'miz on olacak. O zaman X artı Y artı Z'miz ne olacak arkadaşlar? iki artı beş artı ondan on yedi olacak arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz böyleydi. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. X, Y, Z birer doğal sayıdır. X çarpı Y çarpı Z'yi on iki vermiş. Onu buraya bir daha yazayım ben. on iki vermiş. Y artı Z'yi de üç vermiş arkadaşlar. Ne diyor? X kaçtır? Şimdi baktınız arkadaşlar, Y artı Z üç ve bunlar birer doğal sayı. Ne olabilir? sıfır, üç olabilir, bir ve iki olabilir. Bu değerleri şu çarpmada yerine koyduğunuzda, şimdi Y'ye sıfır, Z'ye üç verdiğinizi varsayalım. Bu çarpım on ikiye eşit olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çarpım sıfıra eşit olur. Bu durumda olabilecek tek durum ne oluyor? Y'nin bir, Z'nin iki olduğu durum. E şimdi çarpım da on iki olduğuna göre x'imiz kaç olacak arkadaşlar? altı. Diğer sorumuza gelelim. A, B, C, D farklı rakamlar olmak üzere A artı B çarpı C artı D toplamın en büyük değeri. Dikkat edin, en büyük değer diyor. A artı B çarpı C artı D, bu en büyük olacak. En büyük olması için bakın dikkat edin, arada ne var? Çarpma var. Bunda farklı rakamları kullanacağımıza göre çarpımı büyük yapmak için en büyük rakamları ben B ve C'ye kullanayım arkadaşlar. dokuz ve sekiz yapayım. Burası yetmiş iki olsun arkadaşlar. Geriye e, yedi ve altı kalacak. Birine yedi verelim. Birine de altı verelim. Bu durumda arkadaşlar topladığınızda seksen beş sonucunu elde edeceksiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.